Bodrum Yalıkavak merkezi konumda, Yalıkavak Palmarina'ya sadece 3 kilometre mesafede güvenlikli, özel yüzme havuzlu villalardan oluşan butik site içerisinde 1,5 dönüm arsa payına sahip, önü kapanmaz, panoramik deniz, doğa ve şehir manzaralı muhteşem konumda villamızın bahçesinde, satılık villamızın bahçesinde şu anda yürüyorum. Villamızın kendine ait müştemilatı bulunuyor. Stüdyo şeklinde, stüdyo bir daire şeklinde. Dilerseniz misafirlerinizi ağırlayabilir. Dilerseniz hobi odası ya da farklı amaçlarla kullanabilirsiniz. Evet, şu anda havuz tarafındayım. Evet, harika bir manzara var gerçekten burada ve çok hoş bir esinti var. Oldukça ferah. Bahçemiz buradan merdivenlerden aşağıya doğru devam ediyor. Orada da bir ateş çukurumuz bulunuyor. Ve yine her kattan panoramik deniz manzarasını görmeniz mümkün. Gerçekten muhteşem. Çok özel bir villa. Bir de villamızın size evet dış görüntüsünü şu anda göstermek istiyorum. Villamızın dışı tamamen bağımsız, site içerisinde kendine ait müstakil girişi bulunuyor. Yukarıda da bir kış bahçesi bulunuyor. Kendine ait otopark alanı, oldukça şık, modern mimari, gece aydınlatmaları, güvenlik kameraları, her detayı ince ince düşünülmüş. Şu anda villamızın içerisine doğru ilerliyorum. Evet. Burası salon açık mutfak kısmımız. Aşağıda bir oda, içerisinde bir ebeveyn banyosu. Yukarıda da iki oda ve iki ebeveyn banyosu bulunuyor. Ayrıca da bir misafir WC'miz bulunuyor. Görmenizi tavsiye ederim.